Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber orijinal Fransız kruvasan hazırlıyoruz. İşe ilk olarak yağımızla başlayalım. Şimdi oda ısısında bekletmiş olduğum yağımı bir e, pişirme kağıdına almamız gerek. Ben de pişirme kağıdı bitmişti, o yüzden e, aldıktan sonra oklava yardımıyla güzelce yaydık. Daha sonra bir saat buzdolabında bekletiyoruz. Unumuz hazırlayalım. beş yüz gram unumuzun üzerine üç yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı kuru maya, yarım çay kaşığı tuz, bir adet yumurta, yüz elli miligram, e, mililitre soğuk süt ve güzelce karıştırıyoruz. Daha sonrasında ise soğuk buz gibi su, e, hamur olana kadar su ilave ediyoruz. Tahminen üç yüz mililitre kadar su kullandım ben. Güzelce hamurumuzu hazırlayalım. Hamurumuzu bir saat e, buzlukta, dondurucuda, e, derin dondurucuda sakladık. Şimdi hamurumu ikiye ayırıyorum çünkü e, bir tanesi çok büyük olacak. E, ayırdıktan sonra böyle küçük hamurcuklar hazırladım. Ve masamı unladım. E, hamurumu yaymaya başlıyorum bir oklava yardımıyla. Şimdi buzdolabından yağımızı aldık ve yağımızı da bölerek ikiye ayırdık tekrar. Çünkü hamuru ikiye ayırmıştık ve hamurumuzun içerisine yerleştirip her tarafından güzelce çıkmaması için, taşmaması için güzelce yapıştırıp oklava yardımıyla düzeltiyoruz. Bu hazırlamış olduğumuz hamuru bir saat dondurucuda saklamak şartıyla iki defa dondurucudan alıp tekrar yayıp tekrar dondurucuya yerleştiriyoruz. Bu şekilde olduktan sonra artık hamurum tamamen hazır. Şimdi hamurumu yayıyorum. Daha sonra ikiye böldüm tekrar çünkü yine çok büyüktü ve bir parçasını beş milim kalınlığında açtım. Siz daha kalın isterseniz yapabilirsiniz veya daha ince. O kadar da iyi bir fikir değil ince yapmanız ama isterseniz yapabilirsiniz. Böyle küçük, her hepsi aynı boyda olsun diye kendime bir üçgen düzelttim. Siz de kullanabilirsiniz, düzeltebilirsiniz. Alüminyum folyodan düzelttim. Şimdi e, hazırlamış olduğum hamurların içerisine çikolata yağı sürdüm. Videoda görmüş olduğunuz şekilde kruvasanlarımızı hazırlıyoruz.
Tepsimi yağladım. Yağlı tepsime kruvasanlarımı alıyorum. Daha sonrasında ise diğer hamurumu da aynı şekilde hazırlıyorum. Son olarak üzerlerine bir adet yumurta, aşağı yukarı üç yemek kaşığı süt ve e, zerdeçal kullanarak güzel bir karışım yaptım. E, kruvasanlarımın üzerine sürdüm. Ve birkaç tanesinin üzerine susam ekledim. İsterseniz siz de ekleyebilirsiniz. yüz seksen derecede tahminen on dakika pişirdim. Gördüğünüz gibi e, kruvasanlarım hazır. Evet arkadaşlar, kruvasanlarımız tamamen hazır. Eğer denediyseniz umarım beğenmişsinizdir, memnun kalmışsınızdır. Herhangi bir sorunuz oluştuysa lütfen yorum kısmına yapmayı unutmayın. Önümüzdeki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.